Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz yeniden Sinem Çokyılmaz Mutfakta kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kremalı pesto soslu spagetti makarna yapacağız. Hazırsak malzemelerle başlayalım. Malzemelerimiz yine her zamanki gibi tabii ki çok az. Kendi yaptığımız pesto sosumuz var, 2 paket kremamız var ve spagetti makarnamız var. Hazırsak hemen yapış aşamasına geçebiliriz. Öncelikle tabii ki tenceremize aldığımız sıcak suyumuzun kaynamasını bekliyoruz. Siz bakmayın benim oraya kaynamadan attığımı, siz kaynayınca makarnanızı atın. Haşlanmasını bekliyoruz. Tabii ki makarnamızın haşlanmasını ocağın başında beklemiyoruz. Bir kahve yapıp keyfimize bakıyoruz. Makarnamız haşlandıktan sonra süzüyoruz. Süzdüğümüz sudan bir parça ayırıp sosa ekleyebiliriz. Daha sonra sosu yapma aşamasına geçiyoruz. Tencerelere kremamızı ekliyoruz. Daha sonrasında kendi yaptığımız pesto sosu ilave ediyoruz. Pesto sosu nasıl yaparım derseniz hemen yukarıda şu an tarifi çıktı, izleyebilirsiniz. Sosumuz hazır olduktan sonra üzerine haşladığımız makarnayı ekliyoruz. Bir parça da bu şekilde pişmesini ve birbiriyle özleşmesini sağlıyoruz. Pesto sosu yapamam derseniz markette hazırları da satılıyor, bilginize. Evet, yaptığımız pesto sosu kremalı makarnamız artık hazır. Sunum aşamasına geçebiliriz. Burada biraz sanatımı konuşturuyorum. Şekilli şüküllü böyle maşalarla falan basmaya çalışıyorum. Siz bunu evde denemeyin. Normal kaşığınızla, spatulanızla neyle basmak istiyorsanız basabilirsiniz. Çünkü artık makarnamız hazır. Evet, burada yaptığım makarna ile gurur duyuyorum. O zaman ne diyoruz? Hemen aşağıdan kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bu tarifi denemeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.